Merhaba arkadaşlar.
Şimdi biz bu kırma oyunu oynuyoruz.
Evet, şimdi biz buz kırma oyunu oynayacağız arkadaşlar. Buz kırma oyunumuzu şöyle gösterelim size. Penguenimiz var. Buzlarımız var ve iki kişilik oynanıyor.
Evet. O yüzden iki kişi oynandığı için annem de bana oynayacak.
Evet. Evet, annesiyle Duru oynayacak.
Evet, iki
İki tane çekicimiz var böyle. Şöyle bir standımız var.
bu oyun iki kişilik oyunu.
Evet. Bu oyun iki kişilik oynanıyor arkadaşlar. Evet. Bacaklı ayaklarımızı takalım istersen önce.
Evet, bu tek oynanmıyor. Bu iki kişilik.
Onu da sen tak istersen.
Ben de takılıyorum.
Buzlarımız var burada. Buzlarımızı çıkartıyoruz.
Evet.
Sen dizmeye başla istersen Duru'cum. Onu ortaya koyalım böyle.
İçeride burada. Tamam.
Hı.
Ben de bu seferde koyacağım.
Ne kadar çok buz varmış ya.
Evet ya, elime de kadar sığmıyorum.
Evet. Koyuyoruz bunları böyle.
Çok büyükler bunlar, değil mi?
Önce buzlarımızı yerleştiriyoruz.
Hem şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Elime de kadar sığmıyorlar değil mi? Bunlar çok büyük.
Evet, çok büyük olduğu için sığmıyorlar. Şuradan devam etsem ben de oradan sıkıştırayım.
Küçük olsaydı elimize sığardı değil mi?
Evet.
Ama daha ipimize de canım sıkılıyor.
Duru buzda. Evet, canın sıkıldığı zaman ne yapıyorsun?
Seni çağırıyorum ama sen de gelmiyorsun.
<laughs> Bazen benimle oynuyor, bazen tek başına oynuyor ama mutlaka hemen hemen her gün bu buz oyununu oynuyor, buz kırmayı, değil mi Duru?
Evet, yani çağırdılar ya.
Evet, çünkü çok seviyor, değil mi Duru?
Aha, babam yine aldı bu bozlama oyunu.
Evet, onu da koyalım.
Yani kargo geldi.
Kargo ile geldi.
Hı.
Onu ortaya koy istersen.
Evet, tamam.
Şurada dursun. Hı.
Şurada dursun. Bunları da taşıyayım. Ben de
Tamam, bunlar biraz zor takılıyor. Bunları ben koyayım istersen.
zor birazcık yani.
Onu da ver bana sen. Evet. Ay, ayağımız çıktı. Şöyle koyalım.
Şimdi açalım.
Şimdi buzlarımız hazır.
Pingim nerede?
Penguenimiz nerede?
Nerede?
Penguenimizi de yerleştirelim. Koyayım mı ben?
Koy koy.
Tamam. Penguenimizi de koyduk arkadaşlar. Evet, penguenimiz de bu şekilde duruyor.
Ben.
Şimdi çekişlerimizi aldık. Önce kim başlasın?
Ben.
Buradaki amaç pengueni düşürmeden buzları kırmamız arkadaşlar.
Ve
Pengueni kim düşürürse o yanıyor, değil mi?
aha, ama ben düşünmeyeceğim.
Tamam. Duru'yla şimdi oynuyoruz. Başla istersen sen.
Pengueni düşüren yanıyor. Evet, Duru bir tane düşürdü. Sıra bende. Hangisini alsam acaba? Şunu alırsam penguen düşer mi acaba? Bir deneyelim mi?
Düşer, düşer.
Dur. Dur sen dur.
Düşer, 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 düşer.
Evet, ben de düşürdüm. Sıra Duru'da şimdi. Acaba Duru pengueni düşürecek mi?
Ben bunu bakayım.
Kim kazanacak acaba?
Kulağım düşüyor. Düştü.
Sıra bende. Ben de şunu alsam acaba penguen düşer mi?
Düşer, düşer.
Bir deneyelim bakalım. Yaşasın. Ben de yaptım.
Şey yaptım da. Ya ben de.
Tamam, sıra sende. Evet, şimdi sıra Duru'da.
Bu kız.
Acaba penguen düşecek mi?
O çok iyi.
Aha, vur tekrar. Evet, evet. Kaç tane birden buz kırdın sen? Wow, 4 tane birden ve penguen düşmedi. Sıra bende. Ne yapsam acaba? Hangisini alırsam penguen düşmez acaba?
Şundan.
Bunu mu diyorsun?
Hı.
Tamam, Duru'nun tavsiyesine uyuyorum arkadaşlar. Evet.
Durma.
Şimdi sıra Duru'da.
Evet. İki tane.
Wow, ben bir tane kırabiliyorum. Duru iki taneden fazla kırıyor. Şimdi sıra bende tekrar.
Şundan kır bence.
Bunu kırayım değil mi?
Düşmez. Düşer.
Evet. Sıra tekrar Duru'da şimdi.
Biraz daha
Hadi bakalım. Kaç tane birden kırdı? Wow, kaç tane birden kırdı.
Bence.
Ben hangisini alsam acaba?
Ben düşmez.
Bunu alırsam düşmez mi acaba?
Bir tane.
Bir deneyelim mi? Deneyeyim mi be?
Dene dene. Tıkım kalmasın.
Evet, düşürmedim. Bravo bana.
Ben.
Wow, şu an işler çok zorlaştı.
Evet.
Ben hangisini alacağım acaba? Ben alırken penguen düşebilir mi? Şunu alsam düşer mi acaba?
Bakamayacağım ben.
Bak <laughs> bakamayacağım diyor. Evet.
Şundan.
Şimdi sıra Duru'da. Bakalım penguen kim düşürecek?
Ha.
Wow, sen bayağı profesyonel olmuşsun Duru ya.
Şuraya kır.
Hangisini?
Şuraya da.
Onu kırarsam düşecek penguen. Sen beni kandırıyorsun.
Düşersen
Sen beni kandırıyorsun. Ben onu düşürürsem penguen düşecek değil mi? Şimdi şunu alsam.
bir
Wow, yaşasın. Sıra Duru'da.
<laughs> Evet.
Sen kazandın.
Ben kazandım. Ben kazandım. Beni tebrik edecek misin?
Hı hı.
Tebrik ederim anneciğim de.
Sen gerçekten
Evet, alkış istiyorum arkadaşlar, alkış.
hemen kazan.